Herkese merhaba sevgili hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kız çocukları için jile elbise yapılışını paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz iki tane Himalaya iki yüz gramlık iki yüz gramlık ipe ihtiyacımız var. Ee, şiş numaramız ise beş numara. Ee, arkadaşlar ipimiz bu şekilde. Bir de şeyini yapmak için, dantel kısmını yapmak için Alize Diva ve iki numara tığ ihtiyacımız. Bu elbiseyi ördüğüme çok oldu benim. Bu elbiseyi hangi iple ördüğümü hatırlamıyorum. Sayısını da hatırlamıyorum ama verdiğim ölçüleri siz öreceğiniz çocuğa göre küçültüp büyütebilirsiniz. Asıl modelimiz bu şekilde. Bu dokuz on yaşlarındaki kız çocuklar için bu ölçüler arkadaşlar, bu şekilde yapacağız. Şimdi başlayalım inşallah. Başlarken dört numaralı şişle başlıyorum. üç sıra haroşamızı şurada gördüğünüz gibi üç sıra haroşa örüyoruz. dört numaralı şişe yüz ilmek atıyoruz. üç sıra haroşa ördükten sonra üç dört sırada düz örüyoruz. Sonra kesmelerimizi göstereceğim ben. Ee, kesmelerimiz var. on dokuz kere kesiyoruz etek kısmını. on dokuz kere kestikten sonra altmış iki ilmeğe düşürüyoruz ilmeklerimizi ve bu altmış iki ilmeği de kırk sıra örüyoruz. Tekrar e, koltuk kısmından itibaren kesmelerimiz var. dokuz ilmek bir tarafta, dokuz ilmek de bir tarafta olmak üzere on sekiz ilmeği kesiyoruz ve döşünü de yapıp bitireceğiz inşallah. Şimdi şişimizi elimize alalım ve başlayalım. Dediğim gibi üç sıra dört numaralı şişle üç sıra haroşamızı ördük. Ondan sonra beş numaralı şişimizi alıyorum ve dört sırada düz bir, iki, üç, dördüncü sıra e, ilk kesmemizi yapacağım. Şöyle iki ilmeği birden alıyorum. Bu ilk kesim, kesmemiz ve şu başa gelene kadar düz öreceğim. Bu başta da iki tane keseceğim. beş sıra ördükten sonra altıncı sıramızda da ikinci kesme işlemini yapacağız. Şimdi şu başa kadar öreyim ben. Sıra sonuna geldim.
Ve bu iki ilmeğimizi de kesiyorum. Bunu da ördükten sonra kestiğimiz sıra belirtmek için bir tane aparatımı taktım ve geriye dönüyorum. Kestiğimiz sırayı saymıyoruz. Bu birinci sıramız. Ters yüzü birinci sıra. Birinci sıranın sonuna geldim. Ve birinci sıramız bitiyor. İkinci sıramızı örüyorum. İkinci sıramızın sonuna geleyim. İkinci sıramın sonuna geldim. Ve üçüncü sıraya geçiyorum. Üçüncü sıramın sonuna kadar öreyim. Üçüncü sıram da bitiyor. Ve dördüncü sıraya geçiyorum. Dördüncü sıramı da bitireyim. Dördüncü sırayı da bitirdik ve beşinci son sıramızı öreceğim. Bu sıradan sonra düz yüzünde ikinci kesmemizi yapacağız. Bu sırayı bitireyim arkadaşlar, geri döneceğim. Beşinci sıramızın sonuna geldim.
Beşinci sırayı bitiriyorum. Ve altıncı sıramızda ikinci kesmeyi yapıyorum. İki ilmeğimi birden toplayıp ikisini bir tek ilmek yapıyorum. Buraya bir işaret daha koyacağım. İkinci kesmeyi yaptık. Sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonuna geldim. İki ilmeği tek ilmeğe düşürüyorum. İkinci kesmemizi de yaptık. Buraya da bir aparat takıp yerimi belli edeceğim. Sıramı şaşırmayayım diye takıyorum. Şimdi arkadaşlar ikinci kesim işlemlerinde yaptıktan sonra bu şekilde beş sırada bir, on dokuz defa sağdan bir, soldan bir ilmek olmak üzere iki ilmek eksiltiyoruz. on dokuz defa e, ilmeğimizi e, tek taraftan on dokuz, tek taraftan da on dokuz, toplamda otuz sekiz ilmek eksilteceğiz. altmış iki ilmek oluncaya kadar bu şekilde öreceğiz ve etek kısmını tamamlamış olacağız. Bu etek kısmını tamamladıktan sonra ben tekrar döneceğim. Elbisenin etek kısmını tamamladık. Bakın kenarlardan bir sayalım ne kadar kesmişiz. Kestiğim yerlere işaretler koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. on dokuz defa bu kenardan, tam karşısında on dokuz defa da bu kenardan olmak üzere otuz sekiz defa kesiyoruz ve ilmeklerimizin sayısı da altmış iki kalacaktı. Onu da sayalım isterseniz arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki. altmış iki ilmeğimiz de bel kısmında. Şimdi ben size burada bel kısmını koltuğa kadar kırk sayı vermiştim. Yani kırk e, sıra vermiştim. Sayı yanlış olabilir diye düşünüyorum. Çünkü herkesin e, ör, örüş şekli farklıdır. Kimisi sıkı, kimisi gevşek örebilir. Sıya, sıra farkında e, uzun veya kısa olabilir. O yüzden ben şimdi size e, belden koltuk altına kadar kaç santim örüleceğini göstermek istiyorum. Buradan on dokuz yirmi santim veya öreceğiniz kişiye göre e, belinden koltuğuna kadar e, mezuruyla ölçüp o kadar da örebilirsiniz. Şimdi e, koltuğa gelene kadar altmış iki ilmeğimizi hiç kesmeden örüyoruz ve koltuğa gelince tekrar döneceğim. altmış iki ilmeğimi hiç kesme yapmadan ördüm ve şimdi ölçeceğim. En son kestiğim ilmekten ikisini bir eşleştiriyorum ve koltuğa geldiğimi görüyorum. Şimdi koltuğu koyacağım arkadaşlar. Şimdi koltuk yerimizi ayırıyorum ve yedi tane haroşa öreceğiz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Diğer taraflar aynı şekilde. yedi ilmek de bu başta haroşa yapacağız. Ve ilk sıramızda yerimizi belirledik. Şimdi kesme işlemini yapacağım.
iki, dört, altı, yedinciyi beraber alıyorum. İlk kesme işlemini yaptık. Koltukta, diğer başta da aynı şeyi yapacağım. Bu şekilde yine etek ucunda yaptığımız gibi beş sıra örüyoruz. Altıncıda kesiyoruz. dokuz ilmek buradan, dokuz ilmek de buradan kesip on sekiz ilmek e, eksilteceğiz. Ve en sonunda şu ortada otuz ilmek kalıyor. Başlarda da yedi ilmek olmak üzere kırk dört ilmeğimiz kalacak. kırk dört ilmeği de üç dört sıra haroşa yapıp bitireceğiz. Şöyle şemada da göstereyim. yedi ilmeklerimiz kenar, dokuz ilmek kesiyoruz. otuz ilmek ortada kalıyor. Ve örüp bitireceğiz inşallah. Koltuk, koltuktaki son kesme işlemini birlikte yapacağım. İlmeğimizi alalım. yedi tane haroşa örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi kesiyorum. Bu arada otuz tane düz ilmeğim olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. otuz birinciyi de kesiyorum. Koltuktaki kesme oyuntumuz tamamlandı. dokuz tane buradan dokuz. Şimdi şu ortadaki otuz tane düz ilmeğimi üç dört santim kadar üç üç buçuk santim kadar öreceğim. Sonra şu haroşamızı yapıp elbisemizi bitireceğiz. Haroşayı da ördüm ve kesmeyi de yaptım. Bu parçamı da bitirmiş oldum. Bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.